Sevgili anneler babalar, herkese merhabalar. Kış gelmedi ancak havaların serinlemesiyle birlikte çocuklarımızda hastalıklar artmaya başladı. Ve anne babalarımızın sorduğu soru, hocam çocuğumun hastalanmaması için ne yapmalıyım? Bağışıklık sistemini yükseltmek için neler yapmalıyım? Seri şeklinde konuşmalarımız vardı. Birincisi, çocuğumuzu iyi beslemeliyiz. Doğal ev yemekleriyle ve gıdalarıyla beslemeliyiz. Abur cubur ve paket gıdalardan uzak tutmalıyız dedik. İkincisi, en az günde on saat uyku uyumalı dedik. Üçüncüsü, haftada bir kere en az spora gönderin ve spor yaptırın demiştik. Dördüncüsü ise çocuklarımızı stresten uzak tutalım diyoruz. Hocam çocukların ne stresi olur demeyin. İnanın her çocuğun her yaşına göre stres katsayısı var. Özellikle küçük bebeklerimiz diyelim, telefon, tablet, video seyrediyorlar. Oradaki seyrettikleri süper kahramanın, çizgi filmi kahramanının ya da sevdiği kahramanın başına bir şey geldiğinde buna üzülüyor ve strese girebiliyor. Yine ev içerisinde huzursuzluk, yüksek sesle tartışma, konuşma gibi durumlar çocuklarımızın stres katsayısını arttırıyor. Yine okula giden çocuklarımızda özellikle derslerde zorlanmak, okuldan, öğretmenden zorlanmak onların stres katsayısını arttırıyor. Ee, yine okula giden çocuklarımızı kurstan kursa koşturmak, kapasitelerinin üzerinde zorlamak, e, özel hocaları üst üste çağırmak ve çocuklarımızı beklentinin üzerinde zorlamak ya da kapasitesinin üzerinde zorlamak onların stres yükünü arttırıyor ve bağışıklık sistemlerini olumsuz yönde etkiliyor. O zaman çocuğumuzu stres yükünden uzak tutarsak bu da bağışıklık sistemine olumlu yönde katkı sağlıyor. En çok sevdikleri, en çok istedikleri yöne doğru yönlendirelim. Tüm çocuklarımızı kapasitesi üzerinde zorlamaya gitmeyelim. Herkesi seviyoruz, çocuklarımızı seviyoruz. Onların sağlıklı ve güzel kalmasını istiyoruz. Yarın da beşinci maddemizi anlataraktan çocuklarımızın bağışıklık sistemiyle ilgili seriyi tamamlamış olacağız. Herkese güzel bir gün diliyorum. Sevgiyle kalın, sevgi şifa.